Patlamaya ilişkin iddialardan biri oksijen tüpünün patladığı yönünde. Arkadaşlarımız bu ihtimali uzmanlara sordu. İşte oksijen tüpü patlar mı? Patlarsa ne olur sorularının yanıtları.
Ankara'da meydana gelen iki ayrı patlamanın nedenleri araştırılırken oksijen tüpü patlaması ihtimali de gündeme geldi. Ancak uzmanlara göre oksijen tüpünün böyle bir faciaya yol açması imkansız.
Kesinlikle ihmal söz konusu. Ya bu kapıyı uçurur, pencereleri uçurur. Ama onun haricinde betonarmeyi yıkma şansı çok zayıf. Tuğla duvarı uçurur. Facianın o şekilde büyük olabilmesi için ilave bir etkene ihtiyaç var. Madeni yağlar, asetilen olabilir. E, asetilenin haricinde tiner kullanılıyorsa tiner olabilir.
Peki oksijen tüpü neden patlar?
Üst koruma başlığı gördüğünüz gibi olmazsa, yani böyle açık olursa tüp, bu takdirde devrilme sırasında şu başlık, sarı başlık e, yumuşak bir metaldir, kopar. Koptuğu zaman oksijen ortama yayılır ve buluştuğu bir alev kaynağıyla patlar. Alt koruma çemberi olmadığı takdirde yüksekten düşürüldüğünde dibi, yani alt kısmı direkt yere vurursa iç basınç yükselir. O sebepten dolayı da patlar.
Patlamaya eski hortum kullanımı ya da patlamayı önleyebilen bazı parçaların bulunmaması da neden olabilir. Ayrıca tüplerin beş yılda bir kontrol edilmesi ve basınç testinin yapılması gerekiyor.
Biz bu tüplerin e, sabit olarak kullanılacaklarının bir duvara veya bir kolona zincirle bağlanmasını istiyoruz iş güvenliği olarak. E, seyyar olarak kullanılacaksa bu durumda da tekerlekli bağlama tertibatlı özel bir araçla taşınmasını istiyoruz.